Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Launch arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Ondan öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şunu söyleyeceğim, video içeriğinden bahsedeceğim ve arkadaşlar kanalımızda Egea üzerine dayalı birden fazla video mevcut. Onları inceleyerek detaylı bilgilendirme erişebilirsiniz. Dedikten sonra incelemeye başlayalım. Arkadaşlar arabayı ben daha ziyade kanaldaki şu anda arabanın 1.4, 1.6 ve 1.3'ünden biraz detaylı bahsedeceğim. Bu bahsetmeye 4. dakikadan sonra değinebilirim. Üçünü de 3 motorda detaylı sürdük arkadaşlar. İnşallah sürüş deneyimlerimi sizlerle beraber anlatacağım. Dedikten sonra bir genel dış ve iç dizaynından bahsedeceğim. Arkadaşlar arabadaki en dikkat çekici nokta bence Egea'nın launch paketinde 17 inç elmas kesim çelik jantlar arkadaşlar. Bu detay bence oldukça güzel olmuş. Arabaya büyük bir artı katmış. Ben daha sonrasında eğer nasip olursa bu jantları 18'e çıkarmayı hedefliyorum. Bir tık daha farklı bir jant takmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu jantları kaldırıp bunlar opsiyon olarak kalsın benim elimde. Daha da bir görsel 18 inç jantın katacağına inanıyorum ben. Arabadaki avantajlar jant ve rengi. En Fiat Egea'daki en uyum jant ve renk bu. Bir dezavantajı da arkadaşlar şu arabanın ön tarafında şöyle göstereyim. Disk var fakat arabanın arka tekerleklerinde herhangi bir disk yok. Onu bir göstereyim ben size. Yani bu arabanın biraz dezavantajı olduğunu söyleyebilirim. Bence arka tarafa da bir disk koysalarmış daha güzel bir şey olurmuş diye söyleyelim arkadaşlar. Şöyle arka tarafta herhangi bir disk, herhangi bir şey yok. Araba sıfır arkadaşlar. 6 aylık diyebilirim. 6 aydan yok. Araba 8 aylık arkadaşlar. Biraz fazla düşük söylemişim ben. Araba 8 aylık, 1250 kilometrede, daha yeni sayılır araba. Çok fazla kullanmıyorum. Garajda arabayı muhafaza ediyorum. Şöyle iç dizaynına gelirsek arkadaşlar. Arabanın arka tarafı geniş ve rahat. Ferah bir şekilde çok rahat arkadaşlar. 3 kişi 4 kişiye kadar oturabilirsiniz. Zayıfsa 4 kişi arkadaşlar ama biraz kiloluysa arkada oturanlar 3 kişi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka dizaynı vesaire bu şekilde arabanın. Onun haricinde şöyle bir önünden bahsetmedim ben. Bir önüne gelelim. Arabanın önünü inceleyelim arkadaşlar. Ön tarafını. Yandan çekimini yaptık. Yan görünüşünü. Önden de güzel bir şekilde inceleyelim arabayı. Arkadaşlar arabanın önden görünümü bu şekilde. Krom detaylar bizleri karşılıyor. Gene aynı şekilde led gündüz farlarımız mevcut arkadaşlar. Sis farları çevresinde krom detaylar bizleri karşılamış. Yeni Fiat logomuz Bence arabayı oldukça yakışıklı gösteriyor. Arabanızı dikkatli koruyun. Ben arabayı satın aldıktan sonra motor kaput üstü, tavanı ve bagaj üstünü arkadaşlar PPF koruma kaplama ve komple seramik kaplama yaptırdım arabaya. Herhangi bir şey olmasın diye. Gerçekten seramik kaplama deyip geçmeyin. Arabayı aldıktan sonra bir yere sürtme durumu oldu bende. Benim kardeşim daha doğrusu ufak bir sürtme yaşamış. Çok değil, az bir şey. Seramik kaplama zaten ufak şeylerde işe yarıyor. Gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Herhangi bir üstünde iz, herhangi bir sıkıntı olmadı. Onun haricinde arabanın rengi ve çelik jant görsel uyumu oldukça yeterli ve başarılı. Arabanın şöyle 100. Yıl Cumhuriyet logomuzu gösterelim sizlere. Onun haricinde değineceğimiz noktalardan gene arka çelik jantımızda arkadaşlar fren diskimiz mevcut değil. Onu da söyleyelim sizlere. Fren diskin olmaması arabaya arka tarafta bir dezavantaj. Ben beklerdim yani fren diskinin olmasını. Bir de arkadaşlar arabanın bagaj kısmında, bagaj demişim. Arabanın yakıt depo dolum kısmında herhangi bir kilit vesaire bir şey yok. Direkt açıp arabayı şey yapabiliyorsunuz yani. Şöyle gösterelim. Arkadan gösterimle de ve içinden bir gösterim yapalım arkadaşlar. İçinden de bir gösterelim arabayı. Evet arkadaşlar, arabanın içten gösterimi bu şekilde. Şimdi benim değineceğim noktalar şunlar. Arabanın içten gösterirken arabayı değineceğim noktalar 1.3, 1.4 ve 1.6 motoru nasıl gitti. Arkadaşlar ilk 1.4'ten başlayacağım arabanın öncelikli olarak. 1.4 motoru arkadaşlar arabanın gitmiyor, çekmiyor, hızlanmıyor diye tabir edilen bir motor çeşidi. Fakat arkadaşlar ben 1.3'te, 1.4'te, 1.6'da kullandım. Egea'nın motorları başarılı ve güzel. Şimdi 1.4'ü kullanan kişiye, kişiden kişiye göre değişir. Atmosferik bir motor olduğu için 1.4 biraz devrini yüksek kullanmanız gerekiyor. Dizelde 2000-3000 devirde çevirirken atmosferik motorda gitmek istiyorsanız eğer takribi olarak 4000-5000 devir çevirmeniz lazım. Gideceğiniz yerde, yokuşlarda mesela araba canavar gibi çıkıyor. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok, yaşamadım ben. Arabanın 1.3'ü arkadaşlar, 1.3 ve 1.6'da turbo motor mevcut. Gerçekten 1.3 ve 1.6 arabanın, Egea'nın oldukça başarılı ve güzel çekiyor arkadaşlar. 1.3 ile 1.4 kalkışta belki 0-100'e kadar 1.4 alır, 120'ye kadar da olabilir. Tam bilmiyorum, kafa kafa gitse de 1.4 önde götürebilir. Ama ilerleyen süreçte 1.3 turbo motor olduğu için daha bir tık daha bir boy iki boy 1.4'e göre öne atlayabilir arkadaşlar. 1.6 motorda şöyle bir şey var. Arkadaşlar 1.6 motor, ben başımdan geçen bir olayı anlatayım ufaktan sizlere.
Otobanda ilerlerken, seyir halinde giderken 1.6 motorlu, bu arada bizim launch paketimiz de 1.6 motorlu. 1.6 motorlu bir Egea arkadaşlar, Multijet Egea, arkamdan baya bir fark vardı ve selektör ata ata geliyor. Yani ve kafa kafaya 160'ta oturduk. Bizi geçti arkadaşlar. Benim altındaki arabada takribi olarak 1600 motordu aynen. 1.6 motor Egea bence gayet yeterli ve turbo motor açısından hızlı gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz önce yanımızda bir BMW durdu. Video çektiğimizi gördü, baktı gitti. Onun haricinde söylemek istediğim şeyler arabanın iç dizaynında. Yani 1.6, 1.3, 1.4 konusunda arkadaşlar bence alacaksanız şehir içi 1.4, daha çok hızlı seviyorsanız 1.6, 1.3 tavsiye etmeniz yönünde arkadaşlar. İç dizaynında ben arabanın iç koltuklarına koltuk kılıfı taktıracağım inşallah nasip kısmet olursa. 6 ileri bir geri vitesimiz manuel vitesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben arabayı severek ve hoş olarak kullanıyorum. Şöyle diz mesafemiz bu şekilde. Araç içi gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Araba zaten sıfır arkadaşlar ve pırıl pırıl içi dışı. Ben de zaten biraz sürerken kullandıktan sonra vesaire temiz koymaya, temiz bakmaya özen gösteriyorum arabayı. Benim yapı gereği ben biraz temizliğe önem veren bir insanım arkadaşlar. Şöyle zaten görürseniz yani arka şeyleri bile tertemizdir. Arabanın içi. Ben biraz bu arada bu araba çok kilometre yapmamış ve çok da uzun yol zaten hiç yapmadık. Şehir için ufak gidip geldiğim yerlerde kullanmıştım. Yani onun haricinde araba herhangi kilometre yapmadığı için de bu temizlik olabilir. Bilemiyorum. Fakat ben gidip geldikçe arabanın temizliğine önem veriyorum. İç dizaynı bu şekilde. Bu arada arkadaşlar arabanın mesela dörtlü üstünde, City modunun üstünde piyano bilek detaylar mevcut. Bundan önceki modellerinde bu piyano bilek detaylar mevcut değil arkadaşlar. Kararan dikiz aynamızda bu şekilde görüyorsunuz. Ortadaki düğme var. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle. Çekiyor mu? Şu düğme arkadaşlar biraz çekmiyor. O düğmeye bastığınız zaman aktif moda getiriyor. Tekrar bastığınızda devre dışı bırakıyor. Bu ne işe yarıyor? Arkadan biri uzunları yakıp size sürekli rahatsız ediyorsa dikiz aynasını siz rahatsız olmayın diye arkadaşlar karartıyor. Bence bu güzel bir özellik bu. Bu arada inşallah kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Farklı modelde araba videoları da inşallah kanala yükleyeceğiz arkadaşlar. Onun haricinde değineceğimiz noktalardan neler kaldı? Farklı değinecek bence bir şey yok. Ama siz sormak